Herkese merhaba. 16 Aralık Perşembe. Yurt içi yarış programında gündüz İzmir, akşamda Şanlıurfa olacak. İzmir'de 6 koşulu bir program var. İlk koşu saat 15.30'da. Dolayısıyla Altılı Ganyan'ın ilk ayağı da 15.30'da başlayacak. 1200 metre mesafede handikap 14 koşu. 3 yaşlı Arap taylarının mücadelesi olacak. Benim burada 4 tane önerim var. İlki 4 numaralı Defneli, sonra 2 numaralı Balbanu, 8 numaralı Zeynoşum ve 1 numaralı Big Boss. Şanslı gördüğüm isimler. Gerçi burada birbirlerine geçen isimler daha önceki yarışlarında. Dolayısıyla zor bir yarış olacağını düşünüyorum. Öncelikle siz tuttuğunuz atı yazın derim. Benim için biraz zor bir ayak. Onu söyleyeyim. Ve ikinci ayağa geçelim. İzmir'de ikinci ayak 1400 metre mesafede handikap 14 koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap kısraklarının mücadelesi olacak. Burada tabii son iki yarışını kazanan Sayın Kurtel Ekürüsü'nün safkanı var. 2 numaralı Akçatı. Muhtemelen büyükte favori çıkacak. Benim de favorim ve tek önermek benim için de kolay olur. Fakat bugün zorlanacağını düşünüyorum. Sürpriz olabileceğini düşünüyorum bu ayakta. Sırf sürpriz olsun diye de kuponları şişirmek benim de işime gelmez tabii ki. Kanalımı takip eden arkadaşlar favorileri sevmediğimi görmüşlerdir. Hatta bazen fazla abarttığım da oluyor. Onun da farkındayım. Hafta sonu Adana yarışlarında ikinci ayakta 34-35 lira Ganyan'da gelen Dağ Berkan'ı 3 isimde önerdim. Fakat ondan sonraki 3 ayakta favorilerin gelmesine rağmen hiçbiri bende yoktu. Tabii bu da normal değil. Sonra burada 2 numara gelmeyecek olsa altılı ikramiyesinde 7-8 kat çıkacağı muhtemel. Dolayısıyla ben favori sürprize bakmadan tuttuğum atları öneriyorum. Burada kuponu oluşturacak olan sizlersiniz. Ve her zaman dediğim gibi bu sizin şansınız. Dedikten sonra koşuya geçiyorum. Dediğim gibi favorim 2 numaralı Akçatı. Sürpriz yapabilecek isimler 6 numaralı Anania. Bugün iyi bir yarış bekliyorum ondan. Ve 3 numaralı Esmergöz yine rakip olabilecek bir isim. 2 numara önde, 6 ve 3 diyorum İzmir'de ikinci ayak için.
Üçüncü ayak 1900 metre mesafede şartlı 5 koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz kısraklarının mücadelesi olacak. Burada da 4 isim önereceğim. Şöyle bakınca 1 numaralı Winner Dancer rakiplerine göre bir tık üstte performansı. Gerçi o da 62 kilo. Yarışlarına bakınca da bir birinci bir tabela yapmıyor, bir birinci bir tabela yapmıyor gibi bir istikrarsız durumu var. Sonra 3 numaralı See You Sun koşuları biraz üst üste geldiği gibi düşünüyorum. Aynı şekilde 4 numaralı Think Pink de öyle. Ve uzuna da nasıl koşacağı çok kesin değil. Muhtemelen uzuna da iyi koşacaktır ama yarışları üst üste geldi diye düşünüyorum. Benim burada değerlendirmem öncelikle 1 numaralı Winner Dancer, sonra 4 numaralı Think Pink, 6 numaralı Santario Girl ve 8 numaralı Mista Dadaş'ın da bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. 1, 4, 6 ve 8 diyorum İzmir'de 3. ayak için. 4. ayak 1400 metre mesafede handikap 15 koşu, 2 yaşlı İngiliz kısraklarının mücadelesi. Burada bir tek önereceğim bir isim var. O da 3 numaralı Narayama. Mustafa Çiçek'le bugün de kazanacağını düşünüyorum. Son koşusu yanlış hatırlamıyorsam KV7 idi. 6. oldu fakat çok yakındı birbirine. Aynı saniyede bitirdiler. Yani birinci ile 7. arasında 1-2 boy fark vardı. Hepsi taraklama girdi. Bugün bir yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. Bir numaralı Thunder Jest işçimde koşmadı. O da iyi koşabilir. Ama 3 numaralı Narayama ben tek olarak öneriyorum. İzmir'de 5. koşu 1600 metre mesafede şartlı 4 koşu. 3 yaşlı Arap safkanlarının mücadelesi olacak. Burada da 2 numarayla 5 numaranın performansına bakınca son koşularında kötü bir performans sergilediler. 5 numara 3. olsa da derecesi pek iyi değildi. Eski yarışta, önceki yarışlarına nazaran diyorum. Ama benim yine ilk şanslı ismim 2 numaralı Boğacan Nevzat Avcı'yla. Sonra 5 numaralı Kayaların Fatihi ve 1 numaralı Aslan'ın ilk şanslı gördüğüm isimler. Sürpriz olabilecek ise 2 isim var. 3 numaralı Casus ve 6 numaralı Kıvrık bir sürpriz yapabilir. Altılı için 2, 5, 1 diyorum. Geniş oynamak isteyenler için de 3 ve 6'yı öneriyorum sürprizde.
İzmir'de Altılı Ganyan'ın son ayağı saat 18.00'da koşacak. Maiden bir koşu, satış koşusu 1400 metre mesafede mücadele edecek iki yaşlı İngiliz tayları. Burada 2 numarayla 7 numara ekürü, 4 numarayla da 5 numara ekürü olarak koşacak. Burada da tek önereceğim isim 5 numaralı Last Earthquake Maiden'dan çıkacağını düşünüyorum. Mehmet Kaya ile tek olarak öneriyorum. Geçen de bu aygırın tayını getirmişti. Herhalde ikinci kazanan tayı olmuştu bu aygırın, yanlış hatırlamıyorsam. Bugün de üçüncüsü olabilir. Sayın Necati Çiftçioğlu'nu da tebrik ediyorum. Aygır'da onun diye düşünüyorum. Koşarken onundu. Aygır'da onun olması lazım. Çok çabalıyor başarılı olması için. Tebrik ediyorum. Eğer 5 numara gelmezse bu ayağın karışacağını düşünüyorum. 3 numaralı Kekem, 8 numaralı Run for Baba, 10 numaralı Kızım Naz, 11 numaralı White Corit ve 9 numaralı Siyah Göz, 5 numaralı Last Earthquake'in kötü koşması halinde devreye girebilecek isimler. Dediğim gibi 5 numaralı meydandan çıkacağını düşünüyorum. Eğer kötü koşarsa epeyce fazla at yazmak gerekir diye düşünüyorum. Ve tahminlerimi bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.